Merhaba, konumuz e, sevginin beş dili. Sevginin beş dilini anlatırken Doktor Gary Chapman'ın e, Beş Sevgidili kitabından yararlanıyorum. E, Burada biz beş tane maddeyle birlikte birbirimize sevgiyi nasıl anlatabileceğimiz, nasıl aktarabileceğimiz, nasıl hissettirebileceğimizi konuşacağız. Burada ilk maddede onaylayıcı sözcükleri görüyoruz. Yani takdir ve övgü dolu sözcükleri kullandığınız zaman kişi sevgi deposunda dolma hissediyor olabilir. Sevgiyi daha iyi hissedebilir. Evet, kimi insanlar e, da e, bunu algılayabiliyoruz. Ya bekliyor da hani sanki işte mesela güzel giyiniyor ve ya çok güzel giyinmişsin, çok şıksın dememizi bekliyor. Evet, o insanla siz e, değer verdiğinizi, onu sevdiğinizi, e, ona şık giyindiğini söyleyerek, güzel cümleler kurduğunu söyleyerek, iyi bir anlatım yaptığını dile getirerek e, yapabilirsiniz. E, ya da mesela aşk dolu bir mektup yazabilirsiniz, bir mesaj atabilirsiniz. Ya çok iyi anlatmıştım bu konuyu, merak ediyorum devamını akşama bana anlatmanı istiyorum gibi. Burada sevgi deposunu e, o kişinin daha fazla doldurmuş olursunuz. Peki diğer madde nedir? Kaliteli zaman. Yani birbirimize mümkün olduğunca dış etkenlerden e, sıyrılarak e, vakit ayırmamız da e, birbirimize sevgiyi hissettirmemizi sağlayabilir. Bazı insanlar da evet bu şekilde sevgiden beslenirler. Yani bir mısır patlatırsınız, bir film izlersiniz beraber. Başka e, o anda dış etken yoktur e, ve birbirinize e, vakit ayırmış olursunuz. Ya da dışarıdan bir yemek söylersiniz, yemek siparişi verirsiniz. İkinizin de sevdiği bir yemektir. Güzel e, bir e, tabağa koyarsınız, onun için hazırlarsınız e, ve karşınızdaki kişi e, mutlu olur. Buradan e, sevgiyle beslenmiş olabilir. Peki üçüncü madde ne olabilir? Hizmet eylemleri. Günlük rutin hayatımızda evet hepimiz yoğun yaşayabiliyoruz, yorgun olabiliyoruz. Peki biz e, eşimizin sevgi dili eğer hizmet eylemleri ise şöyle yapsak nasıl olur? Kıyafetleri katlasak, nevresimi değiştirsek, bir evi süpürsek mesela, değil mi? O zaman sevgiyi çok daha iyi hissedebilir. Bir yardım elinin ona uzanıyor olması ona kendisini çok hissettirebilir ve çok iyi gelebilir ona. Peki diğer madde nedir? Diğer madde ise hediye alma olabilir. Yani e, karşımızdaki kişi tabii ki hani bir mücevher alacağız, işte en kıymetli hediyeleri alalım, araba alalım e, ya da işte kıya, bütün kıyafetini takım alalım, dolap yerini düzelim, dizelim diye bahsetmiyoruz. Burada hediye alma ile sevgiyi hisseden kişiyle mesela bir bileklik yaparak ona zaman ayırdığınızı e, göstermeniz önemli. Yani orada o kendisine değer verildiğini hissediyor. Bana zaman ayırdı, beni düşündü. Bir bileklik yaptı benim için ve bunu bana hediye etti. Ya da sabah kalkıyor, yastığında bir tane çiçek var. Ona bu çok iyi gelebilir. Yani burada büyük e, hediyelerin olmasına gerek yok. O kişinin kendisini iyi hissetmesini sağlayacak olan ufak fakat onun düşünüldüğünü gösteren şeylerdir. Diğeri de fiziksel temas olabilir, beşinci madde. E, yani bazı insanlar da e, sadece cinsellikten bahsetmiyoruz burada. E, dokunulma ile sevgiyi hissedebilirler. Yani onu sarılmanız, onu öpmeniz, e, bir saçını okşamanız, e, insanların içindeyken elini tutmanız, e, onunla konuşurken bir e, kolunu okşamanız gibi. Bu tarz e, hareketlerle birlikte onun kendisinde e, sevgi doyumunu daha iyi sağladığını görebiliriz. E, tabii biz şu anda kendimiz için de düşünmüşüzdür. Yani acaba beni, bana hangisi geliyor? Ya işte dokunulunca çok iyi hissediyorum. Oksitosin salgılanıyor gerçekten ve çok mutlu oluyorum, rahatlıyorum. O, o şekilde benim eşim beni seviyor. Bunu anlayabiliyorum diye düşünmüş olabiliriz. Ya da ya benim için çok ufak olabilir, bir çikolata olabilir ama ya orada beni düşünmüş. Çok mutlu oluyorum. Orada benim için bir çikolata alması bile beni çok mutlu ediyor. Ee, ve sevildiğimi hissettiriyor diye aklımıza gelmiş olabilir. Bazen de tabii kendi kendimize bulamayabiliriz bunu. Ee, yani tam olarak nasıl sevgiye doyduğumuzu, sevgi depomuzu neyle doldurduğumuzu bulamayabiliriz. Bunu tabii ki ilişkimizde konuşabiliriz. Sevgi bir e, tercihtir. Yani e, sevip sevilmeyi istemek de bir tercihtir. Mutluluğu yaşamayı istemek de bir tercihtir. E, bunun için neden adım atmayalım? E, niçin sormayalım birbirimize? E, ilişkimiz olduğumuz e, kişiye neden sormayalım? Ya da biz e, ona neden sormayalım? Sen neyle mutlu oluyorsun? Ne yaparsan kendini daha iyi hissedersin, daha sevildiğini hissedersin diye neden sormayalım? Sorsak, konuşsak bunları ne kadar güzel olur. Sonra biraz düzenleme yapsak ilişkimizde, günlerimizde, e, işin içine e, mutluluk tohumları eksek ne kadar tatlı olur, değil mi? Hepimize sevip sevildiğimiz e, sevgi dolu günler diliyorum. E, hoşça kalın.